Evet arkadaşlar, plaka işini de hallettim şimdi. Özel bir plaka yaptırdım motoruma özel. Şimdi 600'lüyü de aldık ya, herkes ara gaz ister bizden. İnsanın hiç vitesi yukarı atası gelmiyor gerçekten sesi dinlemek için. Çok tedavi edici bir ses. Şimdi havalimanının oradayım. Eski havalimanının orada. Üniversiteye doğru geçiyorum. Buradaki işlerim bitti. Artık motorun keyfini sürme vakti. Motorumun sigortası yapıldı. Plakası monte edildi. Artık trafiğe çıkmaya hazırız tam anlamıyla. Abi çok kolay ya kontrol etmek, kontra vermek, yatırmak. Lastikleri biraz ısıtalım. Şu anahtar sembolünün ne olduğunu çok anlayamadım. Anahtar sembolü var göğüste. Evet, sarıyoruz. Her tarafta trafik polisi var, ona rağmen trafik var. Fanı yüzde açtı, hayret. Yüz biraz yüksek değil mi bu motor için ya? Oğlum 600'lük motor aldım lan, şaka maka, Allah'ıma şükürler olsun. 10 dakikaya oradayız ya. Adana trafiğinde. Hava zaten sıcak. Üstüne bir de deponun sıcağını yiyorum ya.
Evet arkadaşlar, Adana Yüreğir Sürat Motor'dayız. Çok eskiden geldim bir ustam. İçeriklerine güveniyorum. Motorun arka balatası bitmişti. Onu değiştirdim sağ olsunlar. Eksiklerine baktık. Yağına suyuna baktık yola çıkmadan önce. Sağ olsunlar ustalar yardımcı oldular. Yavaştan kaçıyorum. Görüşürüz abi. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. İlk motosikletimi de buraya bakıma götürüyordum. Abileri oradan tanıyorum. Artık gözümüz kapalı yola çıkabiliriz. Motorda bir problem kalmadı. Aslında arka balata da idare edebilecek gibiydi. Fakat ben hissiz buldum. Şimdi motoru da yeni aldım. İlla ki bir bakım yaptıracağım. Değiştireceğim balatasını. Ankara'da da olacak. Uzun yolda dedim virajlarda arka fren bana lazım olur. Değiştirmiş oldum. Sağ olsun küçük arkadaşlar da motoru yıkadılar. Cillop gibi yaptılar. Zinciri yağladılar. Verdiler. Bundan sonra keyfini çıkarmak kaldı. Motorun gerçekten gücünü çok beğendim. Çok yerinde, çok dengeli geliyor böyle. Alt devirler o kadar canlı değil. Ama hani neye göre? 600'lük bir motora göre. Öyle kontrolü zor bir motor değil. Kontra verdiğiniz zaman direkt yatırabiliyorsunuz. Süspansiyonları da güzel. Umarım güzel günlerde sağlıklı bir şekilde kazasız belasız binerim, gezerim. Zevk ala ala beni A noktasından B noktasına götürür. Şimdi tehlikeli. Göremediğim yerden çıkmam. Gaz telinde de biraz boşluk vardı. Onu da aldırdım. Sağ olsun ustama. Ben gaz telindeki boşluğu sevmiyorum. Genelde böyle kavrayacak kadar böyle milimetrik bir şey bıraktırıyorum. Alışkanlık meselesi. Şimdi öyle alıştığım için bu motoru da öyle ayarlattım. Zaten kendim de yapıyorum ayarını. Debriyaj mesela çok yukarıdaydı. Az önce biraz aşağı aldım. Kullanımı kolay olsun diye. Vites geçişlerini de rahatlatır beni. Hatta bir tık şöyle civatasını gevşeteyim. Azıcık daha aşağıda dursun. Debriyaj manetinin böyle biraz boşlukta olması gerekiyor. Kavramanın iyi olması için. Evet, neredeyiz? Yüreğir'deyiz. Karşımızda otoban var. Şimdi köprü altından üniversiteye doğru, Sarıçam'a doğru geçeceğim. Buradan sola döneceğim şimdi. Bakalım trafiği biz kesebilecek miyiz? İşte öyle. Eskiden buradan üniversitenin girişine de girebiliyorduk tarım arazilerine. Şimdi orayı tek yön yapmışlar. Burası da çıkış olmuş. Tabii yıllardır gelmeyince şehirde bir şeyler değişmiş oluyor. Üniversite aynı, bölümüm aynı, hiçbir değişiklik yok. Fakat üniversitenin çevresinde bir yapılaşma söz konusu Sarıçam çevresinde. Onun da etkileri olmuş. İşte yeni caddeler yapmışlar. Eskiden çöplüğün bulunduğu yer şu anda her taraf inşaat. Çöplüğü taşıyacaklar. Çöplüğü taşıdıktan sonra oralar mahalle olacak. Evet, motorcu kardeşlerimiz gidiyor. Şöyle bir şakalayalım kendilerini.
Gel kardeşim gel. <laughs> Ya kusura bakma, motoru yeni aldım. Biraz hevesim burnumda, beni geçemezsin öyle. <laughs> İzin vermem. Geçittirmem. Adana'nın her tarafına böyle göbekler yapmışlar. Göreceğiz. Şehir hastanesinin önündeki göbekteyim şu anda. Abi sola döneceksin. Sağa döneceksin. En solda ne işin var? Konuşamadım. Baksanıza arkadaş göbeğe gelişe. Bu göbeği kullanma mantığını bilmiyorlar arkadaşlar. Önce ortaya geçeceksin. Sonra kontrollü bir şekilde sağa geçeceksin. Öyle atlama olmaz. Oradan oraya, oradan oraya. Şöyle bir sağ yapalım. Sol yapalım. Şehrin birçok bölgesinde ortalama hızı alan kameralar yerleştirmişler. Tabii ön plakayı alıyor. Arka plakayı aldığını düşünmüyorum. Atıyorum 1,5 kilometrelik bir mesafe var. Orada 60 süratle gitmeniz gerekiyor normalde ortalama olarak. Bildiğimiz mantık, uzun yollardaki mantığın aynısı. Fakat burada bunu cadde üzerine yapmışlar. Uzun ince yollarda, uzun ince bir yollardayım. Ama burada ortalama hız sanırım yok. Çünkü solumdan bir polo süratli geliyor. Kamerayı görmesine rağmen yavaşlamadı. Çarşı tarafına gideceğim. Tanıdıklarım vardı. Onlara bir uğramaya çalışayım. Dükkanlarını kapatmadan yakalayabilirsem tabii onları. Evet, şimdi cihazım. İlkbahar mevsiminde kanallar böyle dolu oluyor. Çünkü kar suları eriyor. Onlar da işte baraj gölünü dolduruyorlar. Mesela Eylül-Ekim'de gelin, yaz mevsimi bittiği için herhangi bir kar yağma durumları olmadığı için Toroslar'da su seviyesi çok aşağıda kalıyor. Evet, Apache gençlik burada geziyor. Frenler önemli arkadaşlar. 600'lük motora biniyorsanız frenlerinizin güzel tutması lazım. Nasıl benim balatam bitmişse, değiştirmem gerekiyorsa değiştirmem lazım. Şuralarda bir anahtar çizikleri var. Onlara yapabileceğim bir şey yok. Motorun elini yüzünü bir toplamak istiyorum. Çok kötü durumda değil. Pastacılığa bile istemiyor gibi duruyor. Bir şunu değiştireceğim. Bu çok çizilmiş. Sağına soluna bakıyorum. Manetleri orijinal. Aynaları orijinal. Belki aynalara dış bükey çevreyi gösteren ayna alabilirim. Zannediyorum 95'te fan açıyor. Yüzde maksimumda çalıştırıyor. Yani tam anlayamadım onu. CF'de olay 90'dı. Çok safe zone'da kalıyordu onun harareti. Dur kalk yaptıkça fan asla susmuyordu. Benim için problem değil bu arada. Motoru soğuk tutsun. Ne yaparsa yapsın. Şöyle bir düz gidelim. Sola dönecektim, vazgeçtim. İşler oto gıda. Fırın mırın bir şeyler var. Reis elektronik. Kardeşler egzoz. Şimdi nereye geldik? Sağ adım yere geldik. Evet, şimdi burada 70 saniye yazdığı için sağa döneceğim. 70 saniye kırmızı ışık mı olur ya? Çok fazla abi. Biraz önce de bekledim 70 saniye. Güneş batıyor. Güneş buluta girmiş, ondan karanlık.
Bize çalıyormuş gibi selamını alalım dayının. Ben 5,5 sene burada yaşadım. Öğrenciliğimi burada yaptığım için. Bir yandan da etrafı gözlemliyorum. Neler değişmiş, neler aynı diye. Çok keyifliyim şu an ya. Allah'ıma şükürler olsun. Almak istediğim motosikleti aldım. Öğrencilik yaptığım şehre geldim. Geziyorum. Evet, burası da meşhur tren garı ve meydanı. Seçim zamanları burada miting yapıyorlar devlet büyüklerimiz. Şimdi de Ziya Paşa Bulvarı'ndayız. Gece hayatının canlı olduğu yerler. Adana'nın lüks olarak nitelendirilen yerleri. Burada hayat asla bitmiyor. Gece bir de gelin buraya, canlılık var. Sağlı sollu mekanlarımız var. Ben de şöyle sağdan sağdan devam edeyim. Motosikletin kullanımı çok rahat ya. Beni hiç yormayacak. Bu yolda da yormayacak. Şehir içinde de yormayacak. Dayı telefonu bırak da yürü ya. Park yeri yok işte, devam et. Allah'tan motosikletteyiz. Kapı açma. Kapı açarsan küserim. Hem de çakarım bir tane. Egzozda tıpa olduğu için buyurun yayalar. Evet, doğru tahmin etmişim. Motor sıcaklığına göre fanın hızı değişiyor. Benim motorumda böyle değildi. Eski motorumda daha doğrusu. Aralardan geçmek için çok müsait bir motor değil. Ama usta şoför olunca hallediyoruz. Korkuyorum ya aynaları bir yere takacağım diye. Hareket eden trafikte aradan geçmeye karşıyım. Ama durağan trafikte geçebilir, sıkıntı yok. Kontrollü şekilde. Fan açtı ya, şu an bacaklarım yanıyor. Zaten bottayım. Kışın üşütmez işte. Bu abi sola dönecek. Pardon, sağa dönecek. Abi. Çok uyuzsunuz ya. İlkbaharı seviyorum. Ağaçları gördünüz mü? Ne kadar güzeldi. Sabah niye motovlog yapamadım onu söyleyeyim. Kafam dolu olduğu zaman sohbet edemiyorum. Sürekli bir şeylerin hesabını yapıyorum. Aklımda tilkiler uçuşuyor. Sonuçta buraya ticaret yapmaya geldik. Öncelikle amacımız kazasız belasız bir ticaret. Dolandırılmadan, kazıklanmadan. Şimdi motoru aldım. Arka fren balatasını değiştirdim. Ufak tefek eksikleri vardı. Onlara baktırdım. Şimdi geziyorum. Gezmeye çıktım. Özlemişim ama Adana'yı. Bu kadar bu zaman aralığı vermeden arada gelip gezmem gerektiğini düşünüyorum şu an. En kötü bir kebap yer döneriz diyordum. <laughs> Motoru alamasak da. Kebabı da yedik, motoru da aldık çok şükür. Satıcımız dürüst olunca böyle oluyor. Evet, şimdi E5 bulvarına geldim. Buradan çarşıya gireceğim. Çarşıda tanıdık abilerimizin dükkanını ziyaret edeceğim. Neyse, ben dükkanı bula durayım. Kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.